Bahreyn yönetimi pazar günkü Formula 1 Grand Prix yarışına hazırlanırken başkent Manama'nın dış mahallelerinde polisle göstericiler arasında hemen her gün çıkan çatışmalar kaygı yaratıyor. Bahreynli protestocular Sünni kraliyet ailesinin desteklediği yarışın iptal edilmesini istiyor. Ülkede Şii çoğunluğun geçen yıl başlattığı yönetim karşıtı gösteriler sırasında 40'tan fazla insan ölmüştü. Uluslararası Af Örgütü'nün son raporuna göre ise protestoculara yönelik aşırı güç kullanımı, işkence ve ihlaller sona ermiş değil.
Her yeni gün batımı yeni bir protestoyu da beraberinde getiriyor. Her akşam binlerce Bahreynli sokaklara dökülüyor. Kahrolsun Kral Hamid diye bağırıyorlar. Bir yılı aşkındır olduğu gibi. Şii çoğunluk susturulmayı reddediyor. Barışçı havada başlayan protesto gösterilerinde olay çıkması artık daha fazla karşılaşılan bir durum. Genç erkekler molotof kokteyli fırlatıyor, polisle çatışmaya giriyor. Ardından polis de göz yaşartıcı gazla karşılık veriyor. Formula 1'in patronu Bernie Ecclestone, Bahreyn'in güvenli ve barış içinde olduğunu söylüyor. Şii köylerinde yaşayanlarsa aynı görüşte değil. Bahreyn'in Sünni ağırlıklı hükümeti ise dünyanın ülkelerini bu görüntülerle tanımasını istiyor. Birçok Bahreynli de Formula 1 yarışlarının düzenlenecek olmasından memnun. Ama başkentin eteklerinde, yoksul Şii köylerinde Formula 1 işte böyle algılanıyor. Duvarlara çizilen grafitilerden birinde bir yarış arabasından göz yaşartıcı gaz yayılıyor. Arabayı ise Kral Hamit'le Bernie Ecclestone kullanıyor. Pazar günkü Grand Prix için tüm hazırlıklar sürüyor. Abdülaziz El Havaca'nın açlık grevi de öyle. Kimilerine göre ölümü yakın. El Havaca bir demokrasi savunucusu olarak tanımlanıyor. Askeri mahkeme tarafından ömür boyu hapse mahkum edilmiş.
My father basically looks like a skeleton with skin on.
Babam iskelete dönmüş bir deri bir kemik halde.
El Havaca'nın kızı Zeynep babasını en son geçen pazar günü görmüş.
Losing him would be the worst thing that could ever happen in this world, and I don't know if I could continue living without him.
Onu kaybetmek bu dünyada başıma gelebilecek en kötü şey. Onsuz nasıl yaşarım onu da bilemiyorum.
But I do know that this is a cause that's worth dying for, and I do know that my father will continue to battle for
Ama şundan eminim. Bu uğruna ölünecek bir dava. Babamın da bu mücadeleyi sürdüreceğini biliyorum.
Uluslararası Af Örgütü El Havaca'nın siyasi suçlu olduğunu ilan ederek derhal serbest bırakılmasını talep etti. Bahreyn Adalet Bakanı ise bu konudaki kararı ancak mahkemelerin verebileceğini savundu.
I think the court will decide on this
Bu konudaki kararı 23 Nisan'da mahkeme verecektir. O tarihe kadar hayatını kaybetmemesini umuyoruz.
I hope not. We are providing the best medical care possible.
Mümkün olan en iyi sağlık hizmetini vermeye çabalıyoruz.
El Havaca ölürse Bahreyn sokaklarında yeni bir protesto dalgası yaşanabilir. Genç Bahreynliler değişim istiyor ve sabırları tükenmek üzere.
We want democracy.
Demokrasi ve özgürlük talep ediyoruz. Mevcut hükümetse bunu istediğimizde doğrudan bunu talep eden herkesi öldürmeye çalışıyor.
Who does this?
Bundan bir yıl önce bu Şii göstericilerin değişim talebi sınırlıydı. Ama şimdi Kral Hamid ve ailesinin gitmesini istiyorlar.